Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Builder Simulator'dayız. Yine bir süredir oynayamadığım oyunlardan bir tanesi olduğu için bugün bunu oynamak istedim. Umarım iyisinizdir. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak beni destekleyebilirsiniz deyip oyunumuza başlayalım. Oyun modlarında gezerken sözleşmelerin bir iki tanesini işte yaptım zaten, bunları görmüştünüz. Buralarda bu sesler yoktu sanki diye hatırlıyorum ama bilemiyorum. Bugün sözleşme yapmayacağız. Hep sözleşmeden gitmeyelim. Sandbox diye bir yer var. Burada ne olduğuna bakmak istiyorum. Böyle mesela İtalyan kasabası diyor. Tropik adalar, İzlanda yaylaları. Bunları biraz deneyeceğiz. Amerikan banliyöleri, kış ormanı, terk edilmiş altın kasabası. <laughs> Daha arazileri zaten biliyorsunuz şeyde vardı. İlk oyunu prolog versiyonunda. Kırsal bölge diye bir şey var. Ben bugün bu İtalyan kasabasını denemek istiyorum. Daha büyük yer seçebiliyoruz. Hani boyut olarak 7'ye 7, 16 16, 30 30 var. Bayağı büyük. Ben şu 7'ye 7 olanını seçeceğim. Burada bir ev inşa etmemizi isteyecek herhalde. Şöyle sizlerle beraber deneyelim. Burada fiyat 500 var bir tane. Güzel olmuş. İçi boş bloğun patenti 1900 yılında alınmıştır diye böyle bir bilgi var yine. İçi boş blok dediği şu şey kiremit şeyler ama left alt uçuş moduymuş. Oo, bir tane başarım kazandım. Ne oluyor şimdi ona basınca? Ha. Aa, çok güzelmiş. <laughs> Adamın ayak izlerini görmeseymişiz iyiymiş ama. Uçabiliyoruz burada. Çok güzel. Peki tekrar basarsam hop diye düşüyoruz. <laughs> Bu uçuş modu fotoğraf için gayet güzel. Ama işte şu ekrandaki şeylerin gitmesi lazım. Çizim masası ile bir ev planı yaratın diyor. Hemen gelelim. Etkileşim. Aha. Zemin ekle. Taşıyıcı duvar, bölme duvar. Allah, bayağı ev yaptıracak. Yüzme havuzu mu? Yakında gelecekmiş. Vay güzel. 7'ye 7 bir şeyimiz var. 7 metreye 7 metre. Ben ne yapacağım şimdi buraya? Beton bölme duvar. Asma kat. Tek katlı bir şey yapalım bence. Ev yapalım. Ön kapı. Hayır hayır, bir dakika dur. Proje boş olamaz diyor. Geri gidemiyor muyuz ya? Hayda. Hareket de edemiyoruz. Bu ne? Rastgele proje seç diyor. Görünüm. Ha, görünüm. Ha, masada da görebiliyoruz. Bu ne? Yeni proje kaydet, yükle diyor. Mesela taşıyıcı duvar diyelim. Ha, buralara çıkamıyoruz. Şöyle şu kadar bir yerimiz var. Evin... Ha, ben buradayım. Evin şeyi nerede olsun? Kapısı bu tarafta mı olsun acaba? Bu arkada bahçe var. Bilemedim. Şöyle böyle burayı duvar yapalım. 7 metre. Teşekkürler. Buraya da bir duvar yapalım. Ya bence evin kapısı şurada olsun. Nerede? Ön kapı. İçeri doğru mu açılıyor? Ha, sağa sola çevirebiliyoruz. Şöyle açılsın bence. Bu kaç kare kaplıyor? Kareleri falan düşünmemiz lazım.
Ben şurayı kapatayım. İç tarafı 6,5 oldu diyor. Tamam, anlaştık. Şöyle şuraya bir kapı koydum. <laughs> Kapıyı koyunca da ses yapıyor. Yol ne abicim? Yolu içeriye yaptırtıyor. Yola gerek yok ya. Ha, bu 7 metrenin içerisine bahçede mi yapabiliyoruz? Peyzaj falan var mı ya? Ben bütün hepsini ev yaptım ama bölme duvar. Şimdi eve girdik. Eve girince ilk ne olur? Mutfak olur. <laughs> Bir de salon olur. Bence en güzeli o. Kapıyı açtın. Kapıyı açtığın yerde şöyle bir duvar olsun. Şöyle olsun. Kapının arka tarafında dolap olsun. Sonra iç kapı koyalım şuraya. Ha, bir dakika. Koyamıyoruz çünkü duvar yapmamızı istiyor. Tamam, bölme duvarı devam ettireyim. Burası da şöyle. Salon biraz daha büyük olacak. İki tane oda yaparım. Bir tane mutfak. Ebeveyn banyosu. Bak tamam, çok güzel. Şuraya bir oda. Şuraya bir banyo. Buraya bir oda daha. Şuraya da bir oda yaparız. Ama mutfakla oda yan yana kötü mü olur acaba? Salon büyük olsun. Dur şurayı tamamen böyle kapatayım. Burayı da kapatayım hatta. Evet. Şimdi çok az bir koridor var. Koridorun sonunu ne yapacağımı bilmiyorum. Aslında şurayı... Dur. Salon 6,5 metrekare metre diyor. Abi tasarlamak bile zormuş ya. Şöyle olsun bence. Burası salon olsun. Mutfak. Mutfağı çok abartma. Aslında 2+1 yapsak yeterli olur. Burası yatak odası olmasın. Burası normal oda olsun. Yatak odası mutfağın yanında olsun. Burası da banyo olsun bence. Ne diyorsunuz? Banyo için küçük mü oldu burası ya? Misafir banyosu. Şurası mutfak. Burası ebeveyn banyosu ve ebeveyn odası olacak. Ebeveyn banyosu da diğer banyonun yanında. Böyle. Buraya da gömme dolap yaparlar. Tamam. Daha ne istiyor? Bakayım. İç kapı. Abo, kapı kocaman. Bunu nasıl döndüreceğim ya? Aa, yaklaşabiliyormuşuz. Ulan boşu boşuna o kadar uzaktan çalışmaya çalışıyorum 2 saattir. Bir dakika. Pencere, asma kat. Bunu döndüremiyor muyuz? Abicim bunu döndüremiyorum. Ha, projeyi döndürüyoruz. İyi de projeyi döndürdüm, o da dönüyor. Kapı sadece böyle olamaz ki. Çok güzel. Böyle hareket de edebiliyoruz. Yaklaşabiliyoruz da ama bunu nasıl çevireceğim? E'ye basayım. Heh. Bir şey oldu.
Heh, döndürdüm valla. Tamam, şimdi oldu. Bu burası. Sonra burası böyle olsa ebeveyn banyosuna şey koymayız artık. <laughs> Tuvalete kapı koymayacağım. Abi buranın kapısını nasıl yapacağız? Heh. Buraya niye koyamıyorum? Hayda. Dur o zaman silgi diyelim. Orayı silemiyorum. Orada kapı var diye mi? Mutfağın kapısı olmasın. Boş ver. Şuraya bir kapı daha yapmamız lazım. Ama içeriye açılması lazım. Bak burada da yapamıyoruz aynısını. Şöyle. Oraya başka bir şey koy. Vitrin vitrin koysun. Bunun kapısı da ha, şöyle bu tarafa doğru açılabilir aslında. Evet. Dışarıya doğru açılacak. Tamam. Bu sefer bu bayağı plan şeyi oldu ya. <laughs> Plan videosu olacak. Şimdi salon. Burası giriş. Böyle bir holümüz var. Mutfak şuraya koyacağız. Burası yatak odası. Bence şu ebeveyn banyosu olayından vazgeçelim. Bunu neden silemiyorum? Bana biri açıklasın. Orada bir kolon olmak zorunda herhalde. Neyse. Sıkıntı yok. Burası bir oda. Burası bir oda. 4'e 1.75, 2.5'a 2.5. Bu mu daha büyük oldu ya? Yo. Buraya yatak koyarlar falan filan. Burası tuvalet. Başka bir şey koyamıyoruz galiba. Beton bölme duvar, bölme duvar. Beton bölme duvar. Burası da salon. Beton olması önemli mi ya? Bilemedim. Burayı bayağı kare yapmışız. Evet, tuvalet her taraftan girilebilecek gibi oldu. Ev zaten küçük. 1+1 bile yapabilirmişiz ya. Aa, pencere koymadık. Pencere. Pencere dönüyor mu? Yok. Şimdi buraya pencere koyarsak bu adamlar dolabı nereye koyacak, yatağı nereye koyacak? Bence pencereyi buraya koymamız lazım. Buraya da bir pencere. Tam böyle ortaya. Sonra buraya bir pencere. Tuvalete pencereye gerek yok. Mutfağa. Mutfağa. Ne diyor ya? Aa, küçültebiliyormuşuz. Peki. Banyoya bir pencere koysak. Buraya bir tane daha koyalım.
Yok, büyük olmasın. Şöyle iyi. Herhalde tamam. Kontrol et ne? Tüm geçitlerin en az 1 metre genişliğinde olması gerekiyor. Kapı birkaç duvarın birleştiği yere bitişik olmamalıdır. Şunun genişliğini beğenmedi bence. En az 1 metre genişliğinde zaten abi. Değil mi? Ha, şu arası. Bir dakika dur. Kapıyı nasıl taşıyacağım onu? Heh. O zaman bir dakika dur. İmleç. İmleci seçip bunu kaydırabiliyoruz. Çok saçma oldu be. Şimdi bir deneyelim bakalım. Bu hala mı olmadı? Şuraya duvar yaptık diye olmadı galiba. Bu da olmadı diyor. Bunu açarız. Bunda bir şey yok. Burası niye olmuyor ya? Bunun kapısını şu duvar işi bozdu. Orada kapı var, olmaz diyor. Çok saçma bir şey yapıp şöyle yapsam kapı bu tarafa doğru açılacak. O da burada. Yok. Kaç duvarın birleştiği yere bitişik olmamalıdır. O ne demek ya? Beceremedik burayı. Şurası yüzünden mi yapıyor acaba? Bir dakika abicim. Bunları sil. Burayı bir tamamen silelim. Şimdi şu duvarı biraz daha yukarıdan almam gerekecek o zaman. O zaman buraya bir tane kapı yaparsak. Bir dakika. Bu oldu bence. Şeyin giriş kapısını şuraya alsak, salonun kapısını şuraya bir yere alabiliriz. Dur bakayım. Salonun kapısını da Abo, burayı hiç kullandırtmıyor. Buraya alabiliyoruz. Şöyle bak, burayı istemiyor işte. Bu plan işi ne zormuş ya. Hadi şöyle yapalım. Orayı bir şekilde kullanırlar. Kontrol et. Kapı birkaç duvarın birleştiği yere bitişik olmamalıdır. Allah Allah. Şurayı bir kabul ettiremedik. Orayı sildirtmiyor da. <laughs> Böyle saçma bir şey yapayım. Evet. Yani o zaman ilginç. Buraya bir gömme dolap falan yaparlar artık. Şimdi bunu onaylarsam ne olacak? Hadi onayla abicim. Aha. Aşama atlamak için basılı tutun. Temel kaz diyor. Ha, basılı tutarsam o kısmı geçecek mi acaba? Dur bakayım. Şimdi basılı tutacağım. Bakayım ne yapacak. Ha, kendi kendine yapıyor. Ha, o bir kısmın süre beklememiz gerekiyor ama. İlginç. Mesela kalıp koymamızı istiyor şimdi. Ha, bundan bayağı bir almamız lazım. Yani sürekli böyle bas atla bas atla yapmayın diye orada biraz zaman geçirmenizi sağlıyor. Bir 10 tane daha alayım. Zaten o arada biz yapmış olduk. <laughs> Şimdi bundan bir şöyle alalım. Daha büyük bir yer seçip tabii daha büyük ev yapabiliriz. Yani ben şey yapmak istemedim. Daha büyük ev yapmayı şey yapmadım. Cesaret edemedim ama bakayım başka atladığımız bir yer mi var?
Yok. Listeye bakalım. Ha, beton oluştur diyor. Dur, yanlış yere girdim. Valla kazdık, ortalık yere ev yaptırıyor bize. O biraz enteresan olmuş ama yani en azından bir yeri falan belli olsaydı güzel olurdu. Beton oluştur. Betonu dök. Bu beton dökme olayı biraz uzun sürüyor. O yüzden onu geçtim. Kum yatağını oraya yay diyor. Kum yatağı ne? Kum almamız lazım herhalde. Bu kum mu? Kum bu mu? Abi yazıyordu eskiden kum falan diye üstünde. Allah Allah. Bakayım. Bu değil. Bu da değil. Kum yatağı. Bunu böyle alamıyoruz ki. Heh, şimdi oldu. Bakayım. Dökebilecek miyiz? Bu bence bu değil. Başka yanlış bir şey yapıyoruz sanki. Bir arabası veya kürekli kum yatağını oraya yay. Ya toprağın üst kısmını kürekle kaz diyor ya. Biz <clears throat> Pardon. Daha önce yapmıştım aslında böyle bir şey ama unuttum. Evet, oldu şimdi. Kum yatağını oraya yay diyor. Evet arkadaşlar, hani video çok uzamasını istemiyorum. Bunu burada kaydedebiliyor muyum? Ha, kaydet diyor. Gayet güzel.
Bunlar daha önceki şeyler galiba. Şuraya neydi burası? İtalya. İtalya yazdım ya. Yine yazamadım. Evet, İtalya 1 diyelim şöyle. İtalya 1 diye bunu kaydedeceğim. Evet. Bir sonraki şeyde artık videoda bunun devamını yaparız diye düşünüyorum. Buralar çok güzelmiş. <laughs> Hatta şöyle fiyat 500'ün yanında bitireyim. Artık buradan nasıl bir ev çıkartacağız, İçini döşeyebilecek miyiz falan, onları da beraber görürüz. Aynı zamanda bir de mimar modu var. Onu da denemek istiyorum. Oyunu canlı yayında da oynayacağım. Bu aralar biraz yoğun olduğum için giremedim ama canlı yayında takip etmek isterseniz de aşağıda linki bulunan Twitch kanalıma gelebilirsiniz. Aynı zamanda Discord kanalıma gelerek oradan da duyuruları takip edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.